Meltem dünyayı geziyor. Merhabalar. Benim adım Meltem. Arkadaşlar, yaşadığımız gezegenin adını biliyor musunuz? Dünya. Evet, bildiniz. Dünya üzerinde gördüğünüz o kırmızı renkli yerse bizim yaşadığımız ülke. Yani Türkiye. Dünyanın üzerinde birçok ülke var. Birbirimizden farklı giyinsek de, farklı diller konuşsak da, farklı farklı dans etsek de, dünya hepimizin evi arkadaşlar. Her ülkenin çok sevdiği, birbirinden lezzetli farklı yemekleri var. Arkadaşlar, sizlere gezdiğim birkaç ülkeyi anlatmak istiyorum. Dünya üzerinde gördüğünüz o yeşil renkle gösterilen ülke Hindistan arkadaşlar. Bakın, bu çocuklar benim Hindistan'daki arkadaşlarım. Merhaba çocuklar.
Namaste.
Hindistan'da hayvanları çok severler. Özellikle inekleri ve filleri. Biliyor musunuz? Hintli arkadaşlarım çok da güzel dans ederler. Bakın. Hindistan'da her yerde Buda heykeli vardır. Hintli arkadaşlarım rahatlamak ve daha sağlıklı yaşamak için yoga yapıyorlar. Siz de kendinizi kötü hissettiğinizde gözlerinizi kapatıp kalbinizin ne güzel attığını dinleyebilirsiniz. Hindistan, rengarenk süslenmiş hayvanları, dans eden insanlarıyla çok güzel bir yer. Hindistan'dan sonra Afrika kıtasındaki ülkelere gittim. Resimde gördüğünüz yeşil renkli yer Afrika kıtası arkadaşlar. Bu gördüğünüz çocuklar da benim Afrikalı arkadaşlarım. Merhaba çocuklar. Çok sıcak olan Afrika kıtasında birçok vahşi hayvan var. Zürafalar, aslanlar, su aygırları. Rengarenk kıyafetleri, hareketli dansları ve bol ritimli müzik aletleriyle Afrikalılar çok eğlenceli insanlar. Afrika ülkelerinde bol bol dans ettikten sonra çok güzel bir ülkeye gittim. İspanya. Dünya üzerinde gördüğünüz kırmızı renkli yer İspanya çocuklar. Resimde gördüğünüz çocuklar da benim İspanyol arkadaşlarım. Merhaba çocuklar.
Hola.
İspanya'da çok güzel dans ediyorlar. Bu dansların adı da flamenco. Arkadaşlar, İspanya'da çok sevilen bir eğlence daha var. Boğa güreşi. Ama ben boğaların canının acıdığını gördüğüm için boğa güreşini hiç sevmedim. Evet arkadaşlar, İspanya'dan sonra gittiğim ülkede çok acı biberler yedim. Meksika. Resimde gördüğünüz çocuklar da benim Meksikalı arkadaşlarım. Merhaba çocuklar.
Hola.
Ünlü ressam Frida da Meksikalı çocuklar. Meksika'da çok fazla kaktüs çeşidi vardı. Rengarenk elbisesiyle arkadaşım ne güzel olmuş değil mi? Dünyanın en büyük piramidi Meksika'dadır. Meksikalılar gitar çalmayı ve şarkı söylemeyi çok severler. Meksika'dan sonra uçağa bindim ve Japonya'ya gittim. Kırmızı renkle gördüğünüz ülke Japonya. Japonya'nın etrafında deniz vardır. O yüzden çok fazla balık yemeği yerler. En sevdikleri yemeklerden biri de sushi'dir. Sushi'yi çubuklarla yerler. Resimde gördüğünüz insanlar benim Japon arkadaşlarım. Üzerlerindeki kıyafetlerin adı kimono. Merhaba arkadaşlar.
こんにちは。
Çocuklar, dünya üzerinde daha bir sürü ülke var. Ama bugünlük bu kadar. Çünkü sizinle tanıştırdığım arkadaşlarım gelecek. Çünkü bugün yirmi üç Nisan. Atatürk'ün çocuklara hediye ettiği gün bugün. Bugün çocuk bayramı. Her gününüz bayram gibi mutlu geçsin çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.